Herkese merhaba, Berf'in Kitaplığı'na hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size yeni bir serinin başlangıcını yapıyorum. Ben İstanbul Ticaret Üniversitesi Uluslararası Lojistik ve Taşımacılık Lisans Programı 2. sınıf öğrencisiyim. Ve biz bu dönem Air Transportation yani havayolu taşımacılığı ve Logistic Information Systems yani lojistik bilgi sistemleri adı altında iki tane ders aldık. Ve biz bu derslerimizde bir sürü sunumlar yaptık. Sizlere bu sunumları YouTube üzerinden aktaracağız. Öğretmenimizle beraber bu tarz bir projeye girişmeye karar verdik. Şimdi bugünkü videomuzda size Air Transportation kısmını anlatacağım. Yani havayolu taşımacılığı kısmını anlatacağım. Bu hafta sizlere IATA'dan bahsedeceğim. Air Transportation dersi videolarımızda genel olarak IATA ve ICAO isimli iki tane organizasyondan bahsedeceğim sizlere. Bu hafta IATA'dan bahsedeceğim. IATA, The International Air Transport Association yani Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği 1945 yılında Havana, Küba'da kuruldu. Şu anki genel merkezi Kanada Montreal'de yer almakta. Bu organizasyonun, bu birliğin kurulmasının sebebi hava yolu taşımacılığının en hızlı ve en pahalı mod olduğunu hepimiz bilmekteyiz. Bu hızlılığın içerisinde bir düzen olması gerekmekte. Çünkü bir havalimanı gerçekten çok büyük bir hava ve bir havayolu şirketinin de kendi içerisinde çok mühim iletişimlere ihtiyacı var. Sadece iletişim değil, bu iletişimleri düzenlemeye de ihtiyacımız var. Özellikle havayolu trafiği en önemli trafiklerden olduğu için, yani karanlık bir havada çok rahat görüş sağlanamadığı için pilotların kuleyle ve diğer pilotlarla daha rahat iletişim kurmasını sağlayacak şekilde düzenlemeler yapılması gerekiyor. Ya da şirketlerin, havayolu taşımacılığı şirketlerinin nasıl kargo taşıyacağı hakkında, nasıl yolcu taşıyacağı hakkında düzenlemeler yapması gerekmekte. IATA bu noktada şu şekilde giriyor devreye. Fiyatları sabitlemede, sektöre teknik standartlar getirerek sektörü geliştirmekte, sektöre kurallar ve programlar, politikalar uygulayarak sektörün ihtiyaçlarını karşılamakta ve tarifeleri düzenleyerek sektörü daha sabit hale getirmekte, daha sustainable dediğimiz sürdürülebilir hale getirmekte. IATA'nın 120 ülkeden 290 tane üyesi bulunmakta ve bu üyeleri havayolu taşımacılığındaki hava trafiğinin %82'sini oluşturmaktadır.
Bu üyelere örnek olarak Türk Hava Yolları'nı, Air France'ı, Air China'yı ve Indigo'yu gösterebiliriz. Peki IATA'nın misyonu ne? IATA'nın misyonu sitesine girip baktığınız zaman havayolu endüstrisine liderlik etmek, havayolu endüstrisine hizmet etmek ve havayolu endüstrisini temsil etmekten oluşmakta IATA'nın misyonu. Peki IATA'nın misyonu bu şekilde ise bunları nasıl yapıyor? Bunları daha evvel de bahsettiğim gibi bazı programlar ve politikalar uygulayarak yapıyor. Bu programların, politikaların, yani kısaca videonun devamında kural olarak bahsedeceğim bunlardan. Bu kuralların amacı ne? Bu kuralların amacı dünyayı ve insanları kısacası korumak. İlk amacı, ilk hedefi IATA'nın bu olmuştur her zaman. Peki bu koyduğu kurallara nasıl bir örnek verilebilir? Bu koyduğu kurallara tehlikeli madde taşımacılığı örneği verilebilir. Tehlikeli maddelerden kastım uçak içerisinde, güvertede mürettebatın ve veya insanların, yolcuların hayatını riske atabilecek maddelerden bahsediyoruz. Bu maddeler ne olabilir? Tıbbi atıklar olabilir. Bu maddeler lityum piller olabilir. Bu maddeler bazı teknolojik aygıtlar olabilir. Bunların nasıl taşındığıyla ilgili ve bunların nasıl elleçlendiğiyle alakalı düzenlemeler getirerek safe handling dediğimiz güvenli elleşlemeyi sabitleyerek ve bunu her seferinde geliştirerek bizlerin geleceğini koruma altına almakta IATA. IATA endüstrinin ihtiyaçlarını her şekilde karşılamakta. Bu teknolojik standartlar koyarak ve bu teknolojik standartlarda havayolu şirketlerine yardımcı olarak bunların gerekse finansal gerekse altyapı açısından her şekilde yanında olmakta IATA üyelerinin ve bu imkanları sağlayarak IATA bu bizim havacılık endüstrimizi geliştirmekte. Özetleyecek olursak bugünkü videomuzda size IATA'nın ne zaman kurulduğundan, IATA'nın kaç üyesi olduğundan ve kaç ülkeye hitap ettiğinden, IATA'nın amacından ve misyonundan bahsettim. Bir sonraki videomuzda IATA'nın birkaç programını ve politikasını inceleyeceğiz. Yani kısacası bazı kurallarını inceleyeceğiz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Aşağıya yorumları bırakabilirsiniz. Ayrıca IATA'nın internet sitesini aşağıya linke bırakacağım. Oradan da girip kendiniz ufak araştırmalar yapabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Evde kalın, sağlıkla kalın.